Çok şanslı günler, bereketli günler, çok sevimli şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızın en olmaz dediğiniz şeyleri bile sürpriz bir şekilde bir bakmışsınız ki olmuş. Parada çok şanslı olanlar var. Aniden bereket kapılarının açıldığı süreci yaşayacak. Hele aşk, evet, müthiş aşk hikayeleri başlayacak. Bir takım ilişkiler yeni başlayacak. En olmaz dediğiniz arkanızda kalmış ilişkiler pat diye önünüze gelebilir. Gerçekten mucize gibi güzellikler devam ediyor. 20 Mayıs haftasında da devam edecek. Bu süreçleri şöyle kollayın. Sıra dışı, tesadüfen minicik bir olay, bir rüya belki de size çok büyük mesajlar verebilir. Şöyle bir lütfen dikkatlice hayatınızı süzgeçten